Bu kızsın, bu kızsın, şu kızsın, gitsinler de. 10 tane alacağına 3 tane alın diye. Öyle saçmalık mı olur ya? Milletin arası alıyor.
Ben dün geldiğimde 48 kamyon vardı sırada.
Vallahi ya arabayı yeni aldığımda 180 lira mazot almıyordu. Demin 1800 lira olmadı.
Dün öğlenden beri bekliyorum.
Dün öğlenden beri.
Abicim burada 150 civarında traktör var.
Yani gün
Adam yıkılacak.
Bilir miyim size?
Ben Yaylasaray'dan 30 kilometre yerden geliyorum. 2 gündür buradayım. Ekmek, susuz aç millet burada. Vatandaş burada bekliyor. Önümüzde 150 kamyon motor var. Motorların hakkını kamyonlar, zahireciler alıyor. Burada boşa bekliyor biz burada 3 gündür. Gece gündüz burada yok. Daha ne yapalım biz işte? Adalet buysa biz bu adaletten memnun değiliz. Ne diyeyim daha arkadaşlar? Sözümü de sonuç ondan yapacaklar. Memurlar bugün 11'e kadar orada yattılar. Malzeme deney almadılar milletten. 11'den sonra başladılar.
Tanıyabilir miyim?
Benim ismim Sebahattin Emir. Taşova'nın Devre köyündenim ben. Biz buraya zaireciler 4.000 liradan 5.000 liradan aldığından dolayısı buraya ofise getiriyoruz. 7.500 lira mı 8.000 lira mı ne alıyorsa. Bu arkadaşlarımızın komplesi 2.000 lira için bekliyoruz burada. 2.000 lira için bekliyoruz ama köyden buraya 300 bin lira traktör mazot yakıyor. Şimdi akşama kadar bekleyeceğiz. Almayacaklar, 300 bin lira boşa yakıp gideceğim. 300 bin lira yine yakıp geleceğim ben buraya. Hiçbir tanesi ilgilenmiyor mu bunlardan? Buraya bağlamışlar iki tane memur. Bir şey desen siktir git diyorlar. Bir ya su isteyemiyorsun ya. Yanlarına varmaya korkuyoruz yani. Bu kadar millet yazık değil mi? Günah değil mi ya? Şunlara bak.
Kaç gündür bekliyorsunuz burada?
Benim bugün üçüncüsü gün benim.
Dün cuma, perşembe günü akşamına geldim ben buraya. Belki yarın da gidemeyeceğim. 150 tane var. Dün benim önümde 80 tane vardı. 80 tane, 76 tane mi ne olduydu? İşte diyor abi benim önümdeydi. Önümdeydi 80 taneydi. Alınmadı. 4 tane kaldı gene. Ya bir kamyon bekliyor. Kamyonu boşaltıyorlar, kamyona dolduruyorlar. Kamyonu boşaltıyorlar, kamyona dolduruyorlar. Ya çekin şu kamyonları bir kenara da şu milletin bu traktörünü alın. Yazık günah ya. Orak tarlasında da yanıyor. Bağında bahçesinde yanıyor. Şimdi bu adamların çoğunun da bamyesi var. Ne bileyim yani tarlada tapanda işleri var. Çoğunun hanımı da hasta evde. Memurlara %8 bin lira seyyanen verdiler. Bak oturuyorlar.
Biz buraya dün geldik.
7,5.
2 gündür buradayız. Sesim kısıldı biraz, rahatsızım. Burada gece ben burada yattım. Benim gibi çok arkadaş da burada yattı. Ha şu önümüzde bugün 100-150 tane motor var. 2 gündür burada yatıyoruz. Önümüzde bir ekmeğimiz yok. Su getiren yok. Ne belediye mensuplarının çalışanından, ne kaymakamından, ne ilçe başkanlarından hiç kimseden ses yok. Zaireciler gelmiş burada. Herkes eline almışlar oyuncak gibi. Bekliyorlar ki caysınlar, bize geri buğdayı geri getirsinler diye bekliyorlar.
Millet
Buradan biz yılalım. Bak şu hale bak kamyonlara. Hep zairecilerin kamyonları. Ya bu köylünün suçu ne ya? Bu zaireciyle biz niye bekliyoruz kardeşim ya? Yazıklar olsun bu millete ya. Bu insanlara ya. Bu milleti burada ezdirdikleri için. Hele abi ofisteki çalışanlar. Saat 11 diyor dayı da 11'i de geçtiydi geldiklerinde. Ne yaptılar? Daha giden kavga gürültü orada 7-8 lira traktör gitti. Hep su. Hep su. Vallahi yazık ya. Vallahi yazık şu insanların haline bak. İlgi burada çalışan kooperatif başkanları neyi kamyon yokmuş. Ya ben mi kamyon getireceğim kardeşim? Ben mi kamyon getireceğim? Boğazım çok acıyor. Rahatsızım.
Yere döktü mü buğdayları değil mi?
Tamam. Buğdayları şuraya döksek de önce şu traktörleri al. Önce ufak araçları al. Git. Ondan sonra kamyonları sok ya. Kamyonları sok. Kimseye sahip çıkmıyor. Şu köylüye bir Allah'ın kulu hiçbir yönetimden kimse gelip de bakmıyor bile. Ya bırak bakmayı, bir bardak çay bile vermiyor. Bir su bile veren yok şurada ya. Bir su bile veren yok ya. O zamanı gelince oya koşup geliyorlar. <coughs> Her türlü yalakalığı yapıyorlar.
Oy almak için götürüp geliyorlar da.
Ama icraata gelince icraat yok. İcraat yok. Şu halimize bak, dayı diyor 3 gündür buradayım diyor. Ben 2 gündür buradayım, ha orada motorun altında yattım ya. Şu halime bak, sakız gibi her tarafım fıcık fıcık ter içindeyiz. Aç susuz. Ben motoru yemin ededim. Şu arkadaşın motorunu yemin ededim. Para vereceğim. 2 günde adam benim yüzümden işinden oldu. Patoz diyordu, patozun durduğuna getirdim buraya.
Ha ne diyeyim ya. Yazıklar olsun bu insanlara ya.
Giderken 6'ya alıyorlardı buğdayı.
Yazıklar olsun.
Giderken aklıma geldi şeytanın.
Malı kaçtı zaman
Yaparsak günah giriyor. Devlet veriyor bak.
Abi yaklaş istersen yaklaş.